Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zek. Bugün klanımızı kurduk elli bin B P'ye. Arkadaşlar klanımız şu an bir seviye ve iki kişimiz var. Ee, yani şu an yirmi sekiz kişi daha gelmesini bekliyoruz. YouTube'dan falan filan işte arkadaşlar. Arkadaşlar katılmak için sadece platin olmanız ve yirmi beş seviye olmanız gerekiyor. Arkadaşlar tabletimde ufak bir sorun çıktı. Onun için kusura bakmayın. Başka tabletteyim. Görüntü kalitesinden de anlamışsınızdır. Şu an video bin seksen p altmış F P S'te. Arkadaşlar e, bu klanı Türkiye'nin en iyi klanı yapmak için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Buradaki en iyi oynayan ve en aktif olan kişilerle de ekip kurmaya çalışacağım. Yani üç dört kişi alacağım maksimum e, buradan. E, alabilirsem ama. Klan iyi ve klan olmasını istiyorum. Yani tanınırlığımız artsın. Bunda tablet H D olmayan şey var. Ee, işte eski bir tablet. Ee, kulaklık yok şu an. İşte takılı değil. Ee, jack girişi üç milimetre olmalı. Bununki dört, yok dört milimetre olmalı. Bununki üç nanometre. Onun için e, mikrofon çalışmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, lütfen katılın şu klana. Adam diyelim şu klana. yirmi sekiz kişi e, katılabilir bence herkes. İsteyen katılsın. Ya da platin beş ve e, yirmi beş seviye olmanız gerekiyor. Bu kadar. Buradaki iyi oynayanlarda da ekip kurmayı düşünüyorum. Gerçekten arkadaşlar yorumlara atın. Şey ben katılacağım falan diye. Katılan sayısını falan görürüz. Katılıyorum falan yazın. Katılım, katılıyorum falan yazarsanız çok sevinirim. Bu, bu ekibi Türkiye'nin en iyi ekibi yap, şey Türkiye'nin en iyi klanı yapmak yapmaya çalışacağım. Umarım yapabilirim. Zor ama başarmaya çalışacağım. Şu an yirmi sekiz kişi lazım. Umarım buluruz YouTube'dan filan. Arkadaşlar videomuz bu kadar da. E, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videonun şerefine yirmi e, like gelirse efsane olur. İyi bir klan yapalım hadi bu klan. Hadi bastırın. Türk'ün gücü adına. Görüşürüz.